Selamlar. Bir önceki videoda bahsettiğim Cressi Tiger Shark şu anda burada. Kutusunu açtım. İçinden çıkanları size sıraladım. Bunları teker teker tanıtacağım. Yaklaşık bir iki ay önce internette gördüm. Zıpkıncılar için özel üretildiği söylenilen bir SUP paddle board, yani ayakta kullanabileceğimiz şişme bir board. 310 santim boyutunda şiştiği zaman bir kişi için üretilmiş bir ürün ve 130 kilo taşıma kapasitesi var. Kutuyu açtığımız zaman içerisinden bir tane kitapçık çıkıyor. Kitapçıkta çok fazla bir bilgi yok. Güzel tarafı Türkçe dili de var. İçerisinde basitçe nasıl kurulum yapacağımız yazıyor. Zaten çok fazla kurulumla alakalı da komplike bir şey söz konusu değil. İçinden bir tane dalış bayrağı çıkıyor. Bir tane Fin 9 diye adlandırdıkları, kodladıkları board'un altına takılacak bir tane fin çıkıyor. Onun dışında her şeyin yedeğini koymaları güzel. Pompanın ucundaki contanın dahi bir tane yedeğini koymuşlar. İki tane yama koymuşlar. Umarım hiçbir zaman lazım olmaz. Bir tane, bunun Türkçe tanımını bilmiyorum. İngilizce tanımını da bildiğim söylenilemez ama sadece okuduğum zaman coil lash diye geçiyor. Bu sizin ayağınıza bağlayıp ve bunu da board'a bağladığınız zaman aksi bir durumda, düşme ve benzeri bir durumda board'un sizden uzaklaşmamasını sağlayan bir güvenlik ekipmanı diyelim. Bir tane şöyle bir kutu var. Su geçirir mi bilmiyorum ama en azından bir tane contayla su geçirmemesi sağlanılabilir.
Bu bir taşıma askısı. Şöyle bir şimdi açtığımız zaman göreceğiz. Board'da ön tarafında bir adet hazne var. Ve bu haznenin bu da kapağı. Aynı zamanda da fermuarlı ve buraya da yer olarak ekipman ve benzeri bir şey koyabilirsiniz. Şöyle bir pompası var. İki kademeli. Üzerinde basınç göstergesi. Çeşit çeşit kürekler var. Bu modelde gelen Mod 3 kürek geliyor. 120 litrelik bir çantası var. Çantanın içerisinde kendisi. Şimdi isterseniz ince ince açalım. Şöyle yapalım. Çanta güzel. Çantayı da göstermek istiyorum size. Sırt çantası olarak kullanılabiliyor. Her şey düşünülmüş. Ekstra bir klipsi var. Yine aynı şekilde ekstra bir klipsi var. Kilidi var. Aynı zamanda dalış çantası için kullanılabilmesi için de olanak sağlamışlar. Çantanın altında sıvı şeyler koyduğunuz zaman akıtmasını sağlayan alan var. Evet. Yine aynı zamanda çantanın içerisinde de klipsler var. Evet. Şimdi pompamızı aldık. Burası arka kısmı, burası da ön kısmı. Daha demin bahsettiğim ön kısmındaki cep burada. Tanıtımında buraya işte maskenizi veya koymak istediğiniz ekipmanı buraya koyup burada saklayabileceğiniz söyleniliyor. Diğer modellere kıyasla zıpkıncılar için özel üretildiği söyleniliyor. Bu alanda dalış bayrağını takacağımız bir yer var. Aynı zamanda şuradaki alanlar ve şuradaki kayışlarla beraber zıpkınlarımızı burada muhafaza edebileceğimizi gösteriyor. Denge konusunda Cressi'nin ürettiği diğer boardlara nazaran daha dengeli. Eğer gerektiği takdirde buradaki valfin değişmesi için ürün de söz konusu. Maksimum 15 PSI demiş ve 1 bar demiş. Pompasının bir özelliği daha var. Single ve double action diyor.
8 dakikada şiştiği söylenilmiş. Anladığım kadarıyla da suya girmeden önce güzel bir ısınma antrenmanı olacak bize de. Süper. Bunu da kapattık. Bu bahsettiğim cep burası. Şimdi şöyle taksak olur mu? Olur. Size şunu da göstereyim. Bir adet de ben Cressi'nin 1,5 kiloluk bir tane çapasını aldım. Kalamar diye geçiyor. Scoot diye geçiyor. Şimdi Cressi SUP'u denize hazırlıyorum. Ekipmanlarımın çoğunu koydum ve nasıl yaparım diye kafamda çözümler bulmaya çalışıyorum. Size de göstereceğim. Hatta sizin de fikirleriniz varsa çok sevinirim. Şimdi bakın. Şimdi SUP'u koydum. Yere koymadan önce yine tedbir amaçlı altına bir şey serme gereği duydum. Şimdi bu cep olarak bahsettiğim yere mutluyum ki bir erzak aldım. Dalış bayrağını koydum. Fin yine burada. Oradan takacağım. Bir tane fenerim var. Şimdi bu cebi açtığımız zaman çok mutluyum ki yanıma su alabiliyorum. Bu çapanın kılıfıyla beraber çapa. Bir file aldım yanıma. Paletimi buraya koydum. Zıpkınımı Cressi'nin gösterdiği gibi şu şekilde taktım. Küreğim şimdilik burada. Yanıma belime dizgideki şeyi çıkardım. Yani daha doğrusu kemerdeki balık dizgisinin sivri olan kısmını çıkardım. Çünkü biniş kısımlarında zarar verebileceğinden korktum. Yanıma bir tane şöyle balık dizgisi alıyorum. O yine tırpan misinayla ve karabinayla onu bir yere sabitleyeceğim. Arkamdan gelmesini isteyeceğim. Belki de buna hiç gerek de olmayabilir. Belki de yakaladığım avları buralarda da aslında tutabilirim. Yanıma şimdilik telefon ve benzeri elektronik eşya almayacağım. Sadece GoPro olacak kılıfının içerisinde. İlerleyen günlerde kilitli poşetler aldığım zaman onu da yanıma alacağım.
<laughs> En büyük problemim kemeri ne yapacağım? Kemeri nereye koyacağım? Çünkü şuradaki cebin altındaki haznenin bu ağırlıkta zarar görebileceğini düşünüyorum. Bir formülizasyon yapacağım. Giyineceğim ve denize çıkacağım. Çok teşekkürler. Evet. Şimdi çıktım. Şimdi şöyle bir sistem yapıyoruz. Kolumuzun böyle yukarıda olacağı tarzda. Ve dengede durmaya çalışıp gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Birinci öncelik şu ada. Adaya gideceğiz. Su mükemmel. 5 şiddetinde eseceğini gösteriyor bugün. Kurşun ve kemer üzerinde. Yalnız anlamadığım bir şey var. Sanki oturduğum zaman daha hızlı gidiyorum gibi. Dalış bayrağımız yanımızda. Dalış bayrağımızı takalım bakalım. Dalış bayrağını buraya takıyorsak o zaman biz şu işlemleri, biniş işlerini filan soldan yapacağız. Değişik kafaymış. Yani şu malzemelerin yanımda olması tabii güzel hissettiriyor. Daha önce anahtar bile alamazdım yanıma. Şimdi anahtarımdan en önemli şey su, erzak. Onun dışında şu alanı, boş bir alan. Orayı yüzmemek. Bir de şarkı söyleyeyim size. Nefesini tut, ateşini üfle.
Üfle biter sanma, o hep daha derinde. Zıpkın elimde, gözüm hep en dipte. Bizi götürmezse rüzgar, biz hep jilepte. İzi ara ki bulunsun, grup nerede ustalara sorulsun. Balık orada ama önce sular durulsun. Oh, hep, hep daha derin, hep daha serin. Oh, denize düşen de benim. Oh, istiyorsan sevin. Dün gördüğüm gölge belki de sendi. Sular değil bulanık, aklın hep karışık. Zıpkın elimde, dizgin belimde, sevdiklerim daima kalbimde. Büyük balık gördüm, sıra kadem bastı. Zaten tüm gerçekleri rüzgar saçtı. Sen ne kadar güçlüysen su o kadar ağır. Kalmaz sanma arda kahır. Sen istediğin kadar saklan, ay arkanda şahit. Oh, Hep daha serin. Oh, denize düşen de benim. Oh, istiyorsan sevin. Dün gördüğün gölge belki de sendin. Sular değil bulanık, aklın hep karışık. Zıpkın elimde, dizgin belimde. Dün gördüğün gölge belki de sendin. Sular değil bulanık, aklın hep karışık. Zıpkın elimde, dizgin belimde, sevdiklerim daima kalbimde. Büyük balık gördüm, sırra kadem bastı. Zaten tüm gerçekleri rüzgar saçtı. Sen ne kadar güçlüysen su o kadar ağır. Kalmaz sanma arda kahır. Sen istediğin kadar saklan, ay arkanda şahit. Oh. Ateşi harlıyoruz, sofrayı kuruyoruz. Bu deryalar bizim, onu biz koruyoruz. Sen de bize katıl.
Oh, karabataklarda geziyor abi. Abi biz birinci öncelik bir kere şu maskemizi elimize alalım da bir aksilik durumunda hiçbir şeyi bulamayız ondan sonra burada. Her şeyi bırakırız. Şu çapa işini de halledelim. Sakın. Hala gidiyor. Takılan makılan hiçbir şey yok. Nasıl olacak? Kamerayı kontrol etmek için çıkardım.
Öyle bir olaymış. Deneyimlerimi paylaşacağım. Şimdi hamandıra yaptım. Balık diskisini oraya koydum. Şimdi bir dalalım. Gördünüz mü? Papağan balığı zannettim. Ama 3 tane kefal. Gayet de güzel boylardı. Hiç tetik dahi düşüremedim. Ne sargozlar kaçırdı. Neyse, sızlanmayacağız. Önümüze bakacağız.